Güzel kızmış ha. Okula yeni mi geldi?
Oğlum çok ayıp. Anası da fena değilmiş.
Hadi bakalım.
Her gördüğün güzel kız için böyle mi düşünüyorsun sen oğlum?
Çantamızı da takalım.
Ya baba lafın gelişi söyledim işte.
Kendine dikkat et, olur mu?
Tamam. Sen de et, olur mu?
Beni hiç merak etme. Çıkışta almaya geleceğim.
Tamam. Kendisi deminden beri kadını kesiyor. Sanki farkında değiliz.
Ne var, ne bakıyorsun?
Yok ya, bir şeye bak.
Hadi güle güle. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen? Okulu beğendin mi? Evet.
Geçmiş olsun Mehmetcan.
Kafan nasıl oldu?
Daha gelmezsin sanıyorduk.
İyiyim ya, bir şeyim yok, abartmayın.
Memocan'ın kafa taş gibidir maşallah. Kale direğini bir çarptı direksizlere.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Mehmetcan, hoş geldin. İyi misin? Mehmetcan?
Öğretmenim çok iyiyim vallahi, çok iyiyim.
Aranıza yeni bir arkadaşımız katılıyor. İsmi Derya. Ne diyorduk bu durumda?
Hoş geldin Derya. Hoş bulduk.
Deryacığım, sana oturacak bir yer bakalım.
Öğretmenim, öğretmenim burası, burası, burası.
Geç bakalım.
Zahmet oldu sana. Olur mu öyle şey canım?
Helal olsun valla. Mehmetcan gelir gelmez kaptı güzel kızı.
Nesi güzel ya, çarpık bacaklı bir kere.
<laughs> Kıskanıyor musun Şirin?
Nesini kıskanacağım salak.
Üf, şuna bak, fıstık gibi kız. Ahli burayı dağıtırım seni. O kız yengemiz oluyor. Duymayayım bir daha, yallah.
Tamam ya, kızma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.